Herkese merhabalar arkadaşlar, Anime Mi Ne kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere sıradan öğrencinin beklenmedik güçlere sahip olduğu 9 animeyi derledik. Videoya geçmeden önce eğer kanala abone değilseniz abone olmayı ve like butonuna tıklamayı unutmayın lütfen. Yu Otosaka sadece çekici ve zeki bir genç gibi görünse de bir sırrı vardır. İnsanların zihinlerine girme ve bir seferde 5 saniye boyunca vücutlarını tamamen kontrol etme yeteneğine sahiptir. Yu, prestijli bir liseye girmesine izin veren en yüksek notları almak için bu beceriyi yıllardır kullanıyor. Gizemli Nao Tomori, Yu'yu gücünü kullanırken yakaladığında Yu'yu ve kız kardeşi Ayumi'yi doğaüstü yeteneklere sahip öğrenciler için bir okul olan Hoshinomiya Akademisi'ne transfer olmaya zorlar. Nao liderliğindeki okulun öğrenci konseyi yetkilerini kötüye kullanan ergenleri gizlice takip etmekle görevlendirilir. Yu öğrenci konseyine katılmak zorunda kalır ve birlikte onu kendi görünüşte eksik olan yeteneğinin hayal edebileceğinden daha güçlü olabileceği şok edici gerçeğe yaklaştıran zorlu zorluklarla karşı karşıya kalırlar.
あ、これダメなやつ。こんな最後は認めない。
Çoğu insan ister oyunda ister başka bir dünyada macera dolu bir dünyanın kahramanı olmayı tercih eder. Ama ne yazık ki belli bir kız o kadar şanslı değil. Geçmiş yaşamının anılarını yeniden kazanarak eskiden oynadığı oyunlardan biri olan Fortune Lover dünyasında yeniden doğduğunu fark eder. Ne yazık ki reenkarne olduğu karakter Katarina Claes oyunun her sonunda mutlaka bir felaketle karşı karşıya kalan ana düşmandır. Oyun hakkındaki engin bilgisini kullanarak bu lanetli kaderin zincirlerinden kurtulmayı kendine görev edinir. Özellikle de kaçınmaya çalıştığı yaklaşmakta olan kıyameti hızlandırabilecek ölüm bayrakları sallamamak için dikkatli olması gerektiğinden bu kolay bir başarı olmayacak. Öyle olsa bile etrafındaki herkesin hayatını etkileyecek bir değişiklik yapmak için kahraman olarak değil, kötü adam olarak çabalıyor.
かくしてかつて魔王と呼ばれた俺は、どうってことない田舎町に住む仲がいいことだけが取り柄のごく普通の夫婦の一人息子、アードメテオールに生まれ変わった。
Tarihte yer edinmiş en güçlü şeytan lordu Varvatos artık kral statüsüyle yapabileceği her şeyi çoktan yaptığını düşünmüştür. Güçlü olduğundan dolayı da çevresinde kimse kalmamış, bu surattan kolay bir ömrün hayalini düşlemeye başlamıştır. Bu emel bahtına sihir eforunu sıradan biri olmak için ayarlamış ve Art adıyla bir kere daha doğmuştur. Bu dünyada da insanların beklediği kadar güçlü olmamasıyla bir kere daha hayal kırıklığına uğramış olan Art pes etmeyerek emelini asıllaştırmaya çalışır.
Yeni filizlenen yeşillikleri ve zengin Japon kültürüyle tanınan modern, iyi gelişmiş bir şehir olan Kazamatsuri, buranın ortak değerlerine en az vakıf olan bir lise öğrencisi olan Kotaro Tennoji'ye ev sahipliği yapmaktadır. Ceplerini uçarılıkla doldurmaktan memnun olan gururlu ve meraklı çocuk, zamanını kendi kendini suçlu ilan eden Haruhiko'yu rahatsız ederek ve tuhaf Kotori'ye karşı aşk duygularını şımartarak geçirir. Gücünü ve hızını artırmak için vücudunun herhangi bir bölümünü kalıcı olarak yeniden yazabilen insanüstü bir yetenekle donatılmış olan Kotaro doğal olarak doğaüstüne çekilir. Okült Araştırma Kulübü'nün yalnız üyesi ve başkanı Cadı Akane Senri ile yapılan özel bir toplantı, Kotaro'nun Kotori ve diğer 3 üyeyi işe alarak Okült Kulübü yeniden canlandırmasına yol açar. Beceriksiz transfer öğrencisi Chihaya, katı sınıf temsilcisi Lucia ve alçak gönüllü Shizuru. Kotaro, Okült Kulübü'nün her bir üyesinin ortak maceralarıyla gizli sırlarını açığa çıkarırken kaçınılmaz olarak sadece kendisinin yeniden yazabileceği bir kaderle karşılaşacaktır.
お、今日はクラセが審査役か。
Souma Yukihira hatırlayabildiği kadarıyla babası Juichiro ile birlikte yemek pişiriyor. Babasının restoranında sos şefi olarak mutfak uzmanlığını geliştirmek ve müşterilerini şaşırtmak adına yeni yemekler icat etmek için yıllarını harcadı. Babasının becerilerini aşmayı ve bir gün restoranı devralmayı hedefliyor. Ancak Juichiro'nun New York'ta bir iş bulmak için dükkanı kapattığını öğrendiğinde şok oldu. Souma babasıyla birlikte çalışmak yerine kendini öğrencilerinin yalnızca %10'unun mezun olduğu prestijli Totsuki Aşçılık Akademisi'ne kaydolurken bulur. Okul Shogukeki ile, yani öğrenciler arasında genellikle tartışmaları çözmek için kullanan yoğun yemek pişirme yarışmaları ile ünlüdür. Akademinin acımasız müfredatı ve kıyasıya rekabet eden öğrenci topluluğu hayallerini gerçekleştirmek için bir şansa sahip olmak istiyorsa tehlikeli çevrede gezinmeyi öğrenmesi gereken genç şefi bekliyor. Ama tek başına yetenek onun zirveye çıkmasına izin vermeye yeter mi?
を形作る万象よ、導きたまえ。時よ天。
それからよく覚えていない。
Hitomi Tsukishiro'nun monokrom dünyası günlük hayata kök salmış sürekli değişen büyüye rağmen duygu ve histen yoksundur. Diğer geceler kadar siyah ve beyaz bir gecede gökyüzüne yayılan havai fişeklerin ortasında Hitomi'nin büyükannesi Kohaku, Hitomi'yi 2018 yılına geri göndermek için 60 yıldır ay ışığından yararlandığı bir büyü yapar. Kohaku lisedeydi. Hitomi'nin görevi belirsiz görünüyor. Ancak büyükannesi oraya vardığında öğreneceğini garanti ediyor. Garip bir sarı yaratık tarafından yönetilen bir trende zamanda yolculuk yapan Hitomi, kendini stoacı sanatçı Yuita Aoi'nin odasında bulur ve çizimleri onun dünyasını renklendirir. Hitomi'nin oradaki amacı nedir ve Yuito'nun çizimleri neden onun sıkıcı dünyasına bu kadar nefes kesici bir renk getiriyor?
Yuta Hibiki, Rikka Takadera'nın odasında uyanır ve iki şeyi fark eder. Hafızası yoktur ve yakındaki bir odadan gizemli bir sesin ismini çağırdığını duyabilir. Daha fazla incelemede eski bir bilgisayarın ekranının arkasını kendini hiper ajan Gridman olarak tanıtan bir robot bulur. Yuta'yı şaşırtan bir şekilde Rikka Gridman'ı duyamaz ve dışarıdaki kasabayı saran yoğun bir sisin üzerinde beliren uğursuz canavarı göremez. Şehirde başka bir dev canavar belirir ve ortalığı kasıp kavurmaya devam eder. Karışıklığın ortasında Yuta bir kez daha eski bilgisayara çekilir ve Gridman ile birleşir. Aniden savaşın ortasında belirir ve canavarlarla savaşmak zorunda kalır. Yuta, Rikka ve sınıf arkadaşı Shu Utsumi ile birlikte şehre musallat olan canavarları yenmek ve ortaya çıkmalarından kimin sorumlu olduğunu bulmak için Gridman Alliance'ı kurar. Hatate Sota gelecekteki olaylar için ölüm bayrağı, arkadaşlık bayrağı, aşk bayrağı gibi bayrakları görebilme yeteneğine sahip olan bir liselidir. Bu bayrak görebilme yeteneğinin yanında bir gemi kazasında geçirdiği travma yüzünden arkadaş edinmekten kaçınmaktadır. Dört güzel kız onun garip yaşam tarzından etkilenir ve zorla onunla aynı yurt odasında yaşamaya başlarlar. 30 yıl önce Avrasya kıtası 150 milyondan fazla insanın ölümüyle sonuçlanan, kökeni bilinmeyen uzay titreşimlerini içeren bir fenomen olan süper kütleli bir mekansal deprem tarafından harap edildi. O zamandan beri bu depremler daha hafif ölçekte olsa da dünyayı aralıklı olarak rahatsız ediyor. Shido Itsuka küçük kız kardeşi Kotori ile birlikte yaşayan görünüşte ortalama bir lise öğrencisidir. Yaklaşan bir uzaysal deprem Tengu şehrinin güvenliğini tehdit ettiğinde Tengu şehrini kurtarmak için acele eder. Sadece ortaya çıkan patlamaya kapılır. Kısa bir süre sonra kız ve Anti-Spirit Team arasında bir çatışmaya karışır. Ancak ruhları kurtarmaya inanan üçüncü bir taraf da vardır. Şaşırtıcı bir şekilde Shido'nun küçük kız kardeşi tarafından komuta edilen Ratatatosk'tur. Kotori çatışmadan sonra Shido'yu zorla askere alır ve ona ruhların yarattığı tehlikeyle başa çıkmak için alternatif bir yöntem sunar ve onları ona aşık eder. Şimdi dünyanın kaderi onları cezbetmek için ruhları ararken flört etme yeteneğine bağlıdır. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Instagram hesaplarımızdan bizleri takip etmeyi unutmayın lütfen. Bu arada yorum ve görüşlerinize her zaman açığız. Bu videoları seviyorsanız, yeni tarz videoların gelmesini istiyorsanız hepsini bizimle yorumlar kısmında paylaşabilirsiniz. Şimdiden çok teşekkürler ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.